Cumhuriyet Halk Partisi otuz yedinci Kongresinde, olağan kongresinde yine birlikteyiz. Konuğum e, Cumhuriyet Halk Partisi Denizli Milletvekili Genel Başkan Yardımcısı e, Gülizar Biçer Karaca bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. E, İçeride nasıl bir hava var? E, otuz yedinci olağan kongreniz nasıl geçti? Nasıl geçiyor?
Ee, şöyle tabii ki pandemi nedeniyle gönül isterdi ki bütün şu an ekranları başında, sosyal medyada ya da radyoları başında bizi dinleyen, izleyen bütün vatandaşlarımızı burada ağırlayabilelim ama maalesef öyle mümkün olmadı. Ancak e, biz şunu görüyoruz, onların gerek e, sosyal medyadan gerek e, telefonlarımızda bize ilettikleri mesajlar, bizi, e, bize ulaşan sesleri e, hepimizin tek bir yürek iktidara hedeflenmiş, iktidara odaklanmış olduğumuz ve Sayın Genel Başkanımızın özellikle e, sizin de e, izlediği e, ikinci yüzyıldaki iktidara ilişkin hedeflerimizi açıklamasıyla da e, tüm dünyada ve ülkemizde bambaşka bir e, iktidar, bambaşka bir Türkiye için umutlar çok da yeşermiş durumda. Heyecanımız yüksek, e, umutlarımız giderek büyüyor ve vatandaşlarımızın gözlerinde hadi artık iktidar olun e, mesajlarını çok e, yerinde ve e, artık umutları büyütecek şekilde de o mesajların cevabını vereceğimiz günler yakın diyorum.
Peki açılış konuşmasını yapan Genel Başkan e, Sayın Kılıçdaroğlu on üç maddelik bir beyanname, ikinci yüzyıl beyannamesi açıkladı. Ne vardı bu maddelerin içinde? Özellikle kadınlarla ilgili olanları bir anlatmanızı isteyeceğim ben.
E, tabii e, beyannamemizde e, özellikle güçlendirilmiş parlamenter sistem e, vurgusu yapıldı. Kuvvetler ayrılığı, hukukun üstünlüğü vurgusu yapıldı. Ama her şeyden önce de e, kadınların ve e, özellikle doğa haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak ekosistem vurgusu sanıyorum e, diğer siyasi partilerin de e, gündemini bir hayli meşgul edecek ve seçmenlerin talep edeceği şeyler. Kadın vurgusunu Genel Başkanımız şöyle yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadın vekilleri olarak biz e, si- siyasi partiler kanununda ve seçim kanununda bir değişiklik önergesiyle Cumhuriyet Halk Partisi tüzüğünde yer almakta olan yüzde otuz üçlük cinsiyet kotasını e, kanunlaştırarak, yasal güvenceye kavuşturarak parlamentoda yani altı yüz milletvekilinde cinsiyet kotası yüzde otuz üç kotaya çevir, en az yüzde otuz üç kotaya çevir, çevirme e, şeklinde. Yani bu demektir ki altı yüz milletvekili varsa yüzde otuz üçünün, en az yüzde otuz üçünün kadın olması yönünde bir yasal düzenlemeden bahsetti. Kadına şiddetin, kadın cinayetlerinin ve kadının özellikle kadın mücadelesinin en büyük kazanımı olan İstanbul Sözleşmesi'nin tartışılır hale getirildiği bugünlerde Sayın Genel Başkanımızın bu vurgusu ve bu kadın arkadaşlarımıza desteği ve Türk siyasetine ve Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğine olan desteği çok kıymetli.
Aynı zamanda da e, ekosistem vurgusu yaptı Sayın Genel Başkanımız. E, bu bugüne Türkiye'deki şu an e, kurulu siyasi partilerin yüzde doksan dokuzunda olmayan bir hedefti. E, hem kadın hem ekosistem vurgusu artık Türkiye'de sosyal demokrasi rüzgarlarının, rüzgarlarının ve sosyal demokrasinin yüzüncü yılda iktidarının geldiğinin ve e, bu iktidar ile tüm yurttaşlarımızın rahat bir nefes alacağı, yaşanacak bir Türkiye umudunun gerçekleştiği bir süreç olacak.
Peki bu e, kurultayda özellikle hak, hukuk, adalet mesajları ön plana çıktı ve e, bu kurultaya iktidar kurultayı dediniz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara yürüyor mu?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara yürüdüğünü sadece anketler göstermiyor. Sokaktaki kadınlarımızın gözlerine, bize olan bakışlarında, dokunuşlarında, bizimle beraber yolda yürümek isteyişlerinde ve bize gülümseyen yüzlerinde görüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidar oldu, iktidar olduğunu, iktidara yürüdüğünü gençlerimizin umutlarında ve gençlerimizin bizimle olan diyaloglarında ve bize bakışlarında görüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara geldiğini, hukukun üstünlüğüne inanmış avukatlarımızın, hukukçularımızın ve hukukun üstünlüğüne ve yargı bağımsızlığına susamış vatandaşımızın gözlerinde görüyoruz.
Peki adaylar konusunu soracağım. Bugün genel başkan belirlenecek. Ee, Kılıçdaroğlu şu an en güçlü aday olarak gözlemleniyor. Ee, diğer adaylarda durumlar nasıl?
Yani şu anda biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi tüzüğüne göre yüzde beş, delegemizin yüzde beşinin imzası gerekiyor. altmış beş imzaya tekabül ediyor. Ben diğer aday arkadaşlarımızın bu imzayı bulup bulamadıklarını ya da bu imzaya önergeyle, bu imzalar ile aday olup olamayacakları saat on beş civarında ortaya çıkacak. E, tabii ki imzayı bulan arkadaşlarımız da Cumhuriyet Halk Partisi'nde demokrasinin hakim olduğu ve demokrasinin en iyi işlediği e, siyasi partilerden birisidir. yüzde beş imzayı ki yüzde ondu biliyorsunuz, geçtiğimiz tüzük kurultayında biz bunu yüzde beşe e, çektik ve e, daha çok e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde ben de varım diyen arkadaşlarımızın yarışabileceği bir anlayışı benimsedik. İmzayı, yeterli imza bulunur ise bir yarış olacak. Yeterli imza bulunamazsa Genel Başkanımız sizin de ifade ettiğiniz gibi en güçlü aday e, ve e, seçime tek başına girecek. Ama imzayı bulursa diğer aday olan arkadaşlarımız da ben demokratik bir yarış olmasını ve bu yarışın Cumhuriyet Halk Partimizin iktidar kurultayına ve umutlarımıza güç vermesini temenni ediyorum.
Peki şimdi burada gerçekten çok özenle hazırlanmış bir ortam var. Basın içinde çok kolay çalışılabilecek bir ortam hazırlanmış. İçeriye biz giremedik ama işte dev ekranlardan gördüğümüz kadarıyla yine orada da sosyal medyaya özen gösterilmiş.
Baktığımda medyaya da bir hazırlık yapılmış. Özellikle rap e, hazırlanan bir şarkı çok dikkatimi çekti. E, bu şarkı neden yapıldı? Z kuşağı için mi yapıldı?
E, bu şarkı e, tabii e, Z kuşağına da mesaj veren bir şarkı. Bu şarkı yüreği kıpır kıpır olan bütün e, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarımızın o kıpırtılarına güç vermesi için de yapıldı.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
<laughs> Çok sağ olun.